DAEŞ ve IŞİD gibi örgütler kurulsun diye bizi kovdular dediniz.
Aynen. Aynen.
Öyle değil mi?
Biz tabii o zaman bunu anlayamadık. Ben şöyle diyordum ya, diyorum, bu devlet aklı 97 yılında bunu sorguluyorsunuz tabii. Kendinize bakıyorsunuz.
Yani neydi mesela? Yani sizin irticai faaliyet olarak gördükleri neydi sizde mesela?
Kendinize daha sonra bilgi edinme yasası çıktığı zaman ben bunu sordum.
Hı hı.
Ben de bilmiyorum ne olduğunu da. Tabii ben de istihbarat subaylığı falan yaptım. Biliyorum bunların neler çevirdiğini, neler yapabildiğini de. O bildiklerimiz resmi boyutu yok. Ama resmen bilgi edinme yasası çıkınca sordum Genelkurmay'a. Kardeşim siz beni niye attınız? Benim suçum neydi? Bunu söyleyin bakalım. Bunu hiçbir zaman söylemediniz. Bize yapılan bildirimde 97'de Yüksek Askeri Şura'dan çıkan karar, tutum ve davranışlarıyla yasa dışı irticai görüşleri benimsediği anlaşıldığından bu kadar. Başka bir şey yok. Peki bunun altını doldurun bakalım. Neymiş benim yasa dışı irticai faaliyet olarak değerlendirilecek eylem ve neyse işlemlerim neyse bir bildirin bakalım. Gelen şeyde tek tek tabii bunların hepsi dosyamızda var. Eşinin başörtülü olması, işte dini eğilimlerinin işte normalin üstünde olması falan, evde haremlik selamlık uygulaması. Tabi bunlar bir iddia. Benim evde haremlik selamlık uyguladığımı uygulamadığımı yani seni zaten ilgilendirmez de bunun tespitini nasıl yaptın gibi. Ondan sonra işte milli görüşçü olduğu, hatta milli görüşün akıncılar kolundan olduğu falan. Peki milli görüşçü olduğumu nereden çıkarttın? Refah Partisi'ne oy vermişiz diyelim. Herkes bir partiye oy veriyor. Bütün subay subaylar bir partiyi tercih edebilir gibi. Bu tür yani yasalarda hiçbir şekilde suç olmayan bizim dindarlığımızla alakalı konuları oraya suç olarak yazmışlar. Tabi o zaman bunları yazabiliyorlar çünkü konjonktür buna müsaitti. Yani o günler hatırlarsınız. Şimdi tabii gençlerimiz bunu bilmezler.